Herkese merhaba. Evet çocuklar, Newton'un hareket yasalarına devam ediyoruz. Parça parça biliyorsunuz videoları bölüyorum konu konu. Şimdi sırada ne var? Etki tepki prensibi ile ilgili sorular var. Öncelikle yan yana cisimleri size izah edeceğim. Onlarla ilgili bir iki örnek yapacağım. Arkasından bir video daha gelecek. Onlar da kimler? Üst üste cisimler. Tamam. Evet, en çok zorlandığınız olay buradan itibaren başlıyor. Ee, akabinde eylemsizlikle ilgili soru tiplerini göstereceğim. Bir de ne kalıyor geriye en son olarak? Asansör. Şimdi e, ben size iki tane cisim verdim yan yana. Bir sürtünmesiz yaptım düzlemi, bir de sürtünmeli yaptım. Yani ikisini de yan yana incelemek istiyorum. Şimdi bakın, K ve L cisimleri yatay düzlemde durmaktayken biz bunları yirmi dört Newton'luk kuvvetle iteceğiz. Sürtünme yok. L'nin K'ye ya da K'nin L'ye uyguladığı kuvvet sorulursa ne yapmalıyız? Şimdi önce şunu sormak istiyorum. Siz eğer böyle bir kuvvet uygulamasaydınız, bunu yok sayın. Bunlar böyle yan yana temas edecek şekilde duruyor olsalardı, birbirlerine herhangi bir kuvvet uygularlar mıydı sizce? Yani iki cismi nasıl örnek vereyim? Mesela şu kalem kapağıyla şu silgiyi yan yana koydum. Bakın temas ediyorlar. Şu anda kuvvet uyguluyorlar mıdır? Bakalım. Silgiyi aldığımda kalem kapağının dengesi bozuluyor mu? Hayır. Öyleyse bunlar birbirlerine kuvvet uygulamıyor demektir çocuklar. Ama sen şimdi buradan bir e, kuvvetle ya da bir etkiyle itmeye başlarsan ikisi birlikte harekete başlar. Öyle değil mi? E, L'yi o zaman sağa doğru götüren şey nedir? L'ye bir şey etki etmeli ki ben biliyorum ya artık e, bir cisim herhangi bir yönde ivme kazanıyorsa bu cisme o yönde bir net kuvvet etki etmesi gerekiyordu. Öyleyse demek ki arkadaki kütle, yani kim oluyor o? K cismi L'ye ne yapmak zorundadır? Sağa doğru bir kuvvet, bir etki uygulamak zorundadır. İşte şu. İsterseniz bu kuvvete F ne diyeyim? K L diyeyim mi? F K L diyelim. K demeyelim. Kızıyor Türkçeciler haklı olarak. E şimdi o zaman K L'ye böyle bir etki uygularsa L de K'ye aynısını tepki olarak ters yönde uygular. İşte şu gördüğünüz kuvvetler etki tepki çiftidir. Farklı cisimlere etkiyen kuvvetlere ne diyoruz? Yani birbirlerine uyguladıkları kuvvetlere etki tepki diyoruz. Ve her zaman etki ile tepki birbirine neydi? Eşit büyüklükteydi. Bunların eşit olduğunu sakın unutmayın. Ben şuraya yazıyorum. Tabii ki büyüklük olarak eşit. F L K F K L'ye neymiş? Eşitmiş. Peki şimdi bunlar eşitse sistem olarak incelediğiniz zaman, komple incelediğiniz zaman bunlar birbirini götürüyor. O zaman sistem için net kuvvet nedir dediğimde yirmi dört Newton diyorsunuzdur değil mi? O zaman gene biz her zamanki gibi F net eşittir M toplam çarpı A diyelim. Net kuvvetimiz yirmi dört. Toplam kütle iki, dört daha altı çarpı A'dan ivme ne geliyor? dört metre bölü saniye kare geliyor. Şimdi ip gerilmelerinde nasıl yapıyorduysak aynı mantık. Hani gerilmeyi bulurken cisimleri parçalayarak inceliyorduk, hatırladınız mı? E burada da aynı şeyi yapacağız. Şimdi ben olsam şunlardan herhangi birini bulmak istesem öndekine bakardım. Çünkü bakın öndeki kütleye sadece bir tek kuvvet etkiyor. Görüyor musunuz? O zaman bu F K L dediğimiz kuvvet M iki için nedir? Net kuvvettir. F net eşit M iki A ya da M L pardon M L çarpı A diyorum. F net nedir burada? F K L'dir. Kütlesi dört, ivmemi de dört buldum. O zaman bu etki kuvvetini ne olarak buluyorum? on altı. Peki ben arkadaki cismi inceleseydim K cismine kaç tane kuvvet etkiyor? Bakın iki. Bunun da sağa doğru A ivmesini kazanması için bunların bileşkesinin nereye doğru olması gerekiyor? Sağa doğru. O zaman K için F net'i yazarsam F net eşittir M K çarpı A dediğiniz zaman yirmi dört eksi, ay konuşamıyorum bugün. yirmi dört eksi F L K eşittir iki çarpı dört. sekiz atın bu tarafa. Bakın F L K ne çıkıyor? Yine on altı. Gördüğünüz gibi şuradan bulmak daha mantıklı. Peki sürtünme olsaydı acaba bu etki veya tepki kuvvetleri bundan etkilenir miydi? Şimdi ona bakalım. Sürtünme katsayısını sıfır bir vermiş. Şimdi ilk işiniz soruyu atlamadan önce sürtünmeleri bulmak olsun. F S K diyorum. E, zaten tepki kuvveti M G'sine eşit ya. Ben burada K M G değerini kullanabiliyorum değil mi? sıfır nokta bir, artık bunları biliyorsunuz, eşittir iki. L'ye etkiyen sürtünmeyi de bulalım. K M L G, o da neydi? sıfır nokta bir çarpı dört çarpı ondan, bu da dört Newton. Şimdi çok güzel bir şekilde bu kuvvetleri gösterin.
K'ye etki eden sürtünme kuvveti ne tarafa doğrudur? Sistem sağa doğru gittiğine göre bakın üzerinde gösteriyorum. Şu şekilde iki Newton'luk ne etkiyor çocuklar buna? Sürtünme. Aynı şekilde L de sağa gittiği için L cismine de harekete ters yönde dört Newton'luk bir kuvvet etkiyor. Bakın kuvvetleri göstermezsek e, dinamik sorularını, yani Newton'un hareket sorularını ne yapamayız? Çözemeyiz. Çok dikkat. Peki K L'ye ne uyguluyor? Bir kuvvet uyguluyor. Artık K L, L K demiyorum. Bunların eşit olduğunu biliyorsunuz. F üssü diyorum. E, L de K'ye ne uygulayacak? Yine F üssü kadarlık bir kuvvet uygulayacak. Şimdi siz burada sisteme etki eden net kuvveti bulmak isterseniz, ki bulmalısınız çünkü ivmeyi bulacaksınız. Bunlar birbirini zaten götürüyor. Peki ne kaldı geriye? Sağa gene yirmi dört var ama sola ne var? dört, iki daha altı var. Öyle değil mi? Nerede benim kalemim? Evet. O zaman F net eşittir M toplam çarpı A yapıyorum. Bakın yirmi dört eksi altı. Bu nedir? Sisteme etki eden net kuvvettir. altı burada sürtünmelerin toplamıdır. Toplam kütle çarpı sistemin ivmesi. on sekizi altıya bölerseniz ivmeyi kaç buluyorsunuz? üç. Gördüğünüz gibi önceki durumda ivmemiz dörttü. İvme küçüldü. Çok doğal. Çünkü ne azaldı çocuklar? Net kuvvet azaldı. F netle biliyorsunuz ivme doğru orantılı. Şimdi gelin şu kuvveti bulalım. Bunu bulmak için kimi inceliyorduk? Öndekini, daha kolay oluyordu hani. Bu cisim sağa doğru bir A ivmesi kazandı artık, değil mi? Şöyle yazalım. Peki kaç kuvvet etkiyor bunun üzerine? Bakın hem F üssü var hem sürtünme var. E sağa doğru bir net kuvvet etki etmek zorunda ki o yönde bir ivme kazansın. O zaman F üssü sürtünmeden nedir? Kesinlikle büyüktür. Öyleyse L için net kuvveti yazarsak F net L diyorum. M L A diyorum. Ne yazacağım ben buraya? F üssü eksi dört eşittir L'nin kütlesi çarpı ivme. on iki. dördü de buraya atın. on altı. Gördünüz mü? Önceden de on altı idi. Demek ki sürtünmenin olması, yalnız şöyle söyleyeyim, tabii ki ikisine de aynı katsayı etkileyecek. İkisine de sürtünme etkileyecek. Ee, bu durumda etki veya tepki kuvvetinin değerini ne yapmıyormuş? Değiştirmiyormuş. Evet, şimdi gelelim üçlüye. Üç tane yan yana. Ne fark edecek? Tek tek bulacağız. Ne demiş? M'nin L'ye uyguladığı kuvvetin L'nin K'ye uyguladığı kuvvete oranı kaçtır? Sürtünme yoktur. Tamam. Ben önce sistemi inceliyorum. Sisteme etki eden net kuvvet nedir burada? on sekizdir. O zaman F net eşit toplam kütle çarpı A diyorum. on sekiz, üç, iki, beş, altı kilogram var. İvmemiz kaç çıkıyor arkadaşlar? üç metre bölü saniye kare. Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Buradan başlayın.
Ee, çok daha basit olur sizin için. L'nin M'ye uyguladığı şu kuvvete F bir diyelim isterseniz. Tamam mı? M'ye başka bir şey etkiyor mu çocuklar? Sürtünme de yok. Hayır. O zaman hemen bunu böyle bir yuvarlak içine alıyorum. Bu tarafa doğru ivmemizi kazandırdım artık. F bir'dir değil mi artık M'ye etki eden net kuvvet? O zaman ne yazıyorum? Bakın tek tek yazıyorum. M için yazıyorum şu anda. F bir eşit M'nin kütlesi çarpı A'dır. Ve iki çarpı üçten F bir ne çıkıyor? Şöyle düzgün olsun. altı Newton. Anlaştık mı? Ha, şimdi ne yapıyorum? Geri gidiyorum. L'ye geçtim. İstersen hani buradan da bulursun. Fark etmez. Buradan da bulursun. Ben görün istiyorum. Hemen bir mavi kalem alalım. Renklerimiz karışmasın. Şimdi L M'ye F bir uygularsa e, M de buna, yani L'ye aynısını ne yapar? Ters yönde uygular. Bir kere bunu göstermem şart. Peki L'ye başka kim kuvvet uyguluyor? K ittiriyor değil mi bu tarafa doğru? K'nin L'ye şöyle bir etkisi var. Buna da isterseniz F iki diyelim. Ha, o zaman bakın. L cismine etki eden kuvvetleri gördünüz mü? F iki ile F bir. Bunu K uyguladı, bunuysa M uyguladı. Nereye doğru gidiyor bu? Nereye doğru ivme kazanıyor? Sağa doğru. O zaman net kuvvet ne olacak? Sağa doğru olacak. Yani ne olmak zorunda arkadaşlar? F iki F birden büyük olmak zorunda. Ha, hadi gelin o zaman L için net kuvvetimizi yazalım. Ne diyeceğiz? F iki eksi F bir. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. M L çarpı A. Tamam mıyız? Soru bitti. F iki eksi altı, F biri altı bulmuştuk ya, bu da altı, bu da altı. üç çarpı üç. F iki eşittir dokuz, altı daha on beş. Ama görün diye hani L'den yapmasaydık, K'den yapsaydık nasıl yapacaktık? Onu da yapacağım şimdi size. Onu da başka bir renkle yapalım. Şimdi K L'ye F iki uygularsa L de K'ye aynısını geri iade eder. Peki K cismine görüyor musunuz kaç tane kuvvet etkiyor? Hem F hem F iki. E tabii ki F büyük olmalı ki bu tarafa doğru ivme kazansın. Öyleyse net kuvvet on sekiz eksi F iki midir? Evet, hani buradan F ikiyi bulmadığımızı düşünelim, tamam mı? Bir daha buluyorum yani. E, M K çarpı A'dır. O zaman on sekiz eksi F iki bir kilogrammış. İvmemiz üç. Gördüğünüz gibi buradan da ne elde edeceğim? on beşi elde edeceğim. Tamam. Yani yan yana cisimlerdeki mantık bu. Bir tane de ben size yine yan yana ama eğik düzlemli yapmak istedim. Yani her türünü görün diye, hatta bir de sürtünme koymuşum. Oh ne güzel. E, cisimlerle eğik düzlem arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta beşmiş. E, iki kilogramlık cismin dört kilogramlık cisme uyguladığı kuvvet, yani etkiyi veya tepkiyi bul diyor. İstediğini bulabilirsiniz. Zaten bunlar neydi birbirine? Eşit büyüklükteydi. Hemen hatırlatıyorum size. Eğik düzlemde aşağıya doğru olan kuvvet neydi? M G'nin sinüs alfa bileşeniydi. Öyle değil mi? Tamam. O zaman şunun için bak ayrı ayrı yapın. Sakın komple yapmayın, tamam mı? Çünkü neden? Tepki kuvvetini bulurken cismi ayrı inceleyeceksiniz. Ee, bunun M G sinüs alfasını yazıyorum. Ee, başka bir yere yazmıyorum. Direkt üstüne yazıyorum. M G'si yirmi çarpı sinüs otuz yedi ya da isterseniz şuraya bir yazayım ben. Hani çalışırken görün. Tekrar izlerseniz eğer. Şunu hesaplıyorum. yirmi çarpı sin otuz yedi kaç çocuklar? sıfır altı. Dolayısıyla on iki. Tamam mıyız? Diğeri için de yapıyorum. Bu kim olsun? Mesela buna M bir, buna M iki diyelim isterseniz. Bu M bir olsun. Şimdi M iki G sinüs otuz yediyi bulacağım. M iki dört ve on ile çarptım kırk. Sin otuz yedi sıfır altı. Dolayısıyla bu da yirmi dört Newton. Bunları şimdi şekil üzerinde göstereceğiz, tamam mı? Ee, M bir G sin alfa on iki. Ee, bunun M G sin alfasına bakın şöyle göstereyim. Şöyle gösteriyorum yirmi dört. Tamam mıyız? Bu da böyle. Bitmedi. Şimdi kimler etkiyor? Bir de sürtünme varmış. Bu sistem <clears throat> nereye gider arkadaşlar? Yukarı. Neden? Çünkü sen yetmiş iki Newton'luk kuvvet uyguluyorsun ve yirmi dört ile on ikinin toplamından büyük bir şey değil mi bu? O zaman yukarı gideceği belli. Yani ivmen bu. Öyleyse bu sistem yukarı doğru gidiyor ise sürtünmeler nereye doğru olmak zorunda? Aşağı doğru. Bakın bir buna sürtünme etki ediyor, bir de buna sürtünme etki ediyor. Tamam mı? İstersen buna F S bir, buna F S iki diyelim. Hadi gelin şimdi bulalım. Eğik düzlemde geçen videoda söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Hani şuraya bir cisim koymuştuk. Bunun ağırlığı demiştik M G. M G'yi demiştim ki ben size eğik düzleme dik ve eğik düzleme paralel doğrultuda bileşenlere ayırırız biz. Ayırdık. Hani ben burada neyi gösterdim? İşte şu M G sin alfayı gösterdim değil mi? Bu sindi. Şimdi bakın niçin anlatıyorum bunu. Şurası alfa oluyordu. Eğik düzlemin eğim açısı alfaysa burası da M G kos alfaydı. Her zaman bu değişmez.
E, bu yere dik olandı, yani eğik düzleme. E, en tepki kuvvetiniz de zaten eğik düzleme nasıldır? Diktir, değil mi? Şimdi siz burada N'in M G kosinüs alfa olduğunu bilin artık. Mutlaka bilmelisiniz. Başka bir kuvvet yok şu doğrultuda. Peki sürtünme kuvveti neydi çocuklar? Genel bağıntı K çarpı N. O zaman N yerine ne yazıyoruz biz eğik düzlemde sürtünmeyi bulurken? M G kos alfa. Yani K M G kos alfa olmuş oluyor sürtünmemizin değeri. O zaman F S bire geçelim. K M bir G kosinüs otuz yedi. Tamam mı? sıfır beş vermiş şeyi, K'yi. Ben bunu bir bölü iki alıyorum. Çarpı M bir G yirmi. Kos otuz yedi sıfır sekiz ya, ben bunu sekiz bölü on diye yazıyorum. Şunları götürdüm. Bak bunları da götürdüm. Oh mis gibi. sekiz Newton'muş bunun sürtünmesi. E diğeri de zaten dört kilo olduğu için on altı çıkmalı değil mi? Hani iki katı kütleyle orantılı ya sürtünme. Ama olsun. Yazayım ben yine. bir bölü iki M G'si kırk. Kos otuz yedi yine aynı. Bunlar gitti. E, iki, on altı. Evet, sadeleştirince bunlar çıktı. Şimdi bakın. Şimdi şeklinize odaklanın. F S biri ne bulduk çocuklar? sekiz. Tamam. F S ikiyi de on altı bulduk. Çok güzel. Şimdi bak ivmeyi bulacağım. Etkiye tepkiye geçmiyorum henüz. Tamam mı? Çünkü neydi onlar? Birbirine eşit ve zıttı götürüyordu. Sistemi inceliyorum şu anda. Yukarıya doğru kaç var? Bir tek yetmiş iki var. Peki aşağı doğru ne var? Eyvah bir sürü. Bak bir, iki, üç, dört. Anladınız mı? Hadi toplayalım. yirmi dört, on iki daha ne yapar? otuz altı. otuz altı, sekiz daha ne yapar? kırk dört. kırk dört ile on altıyı toplarsam da altmış yapar. Anlaşıldı mı? Ha, o zaman net kuvvet, hani şuraya yapacağım artık. Nereye yapayım? Şuraya yapayım. Çok küçük kaldı yerim. F net M toplam çarpı A'ya. F net yerine yetmiş iki eksi altmış yazıyorum. altmışın nereden geldiğini anladınız mı? Kırmızılar artı maviler. Hepsi aşağıya. Hepsini topladığında altmış çıkıyor. dört, iki daha altı. on iki bölü altıdan ivmeni buluyorsun iki. Şimdi geçebiliriz artık. Neye? E, tepkiyi bulmaya. Onu da şöyle gösterelim. Bakın M birin, bu soruya takılmayın ha, diyor ya hani iki kilogramın dörde uyguladığı. İster onu bul, ister dördün ikiye uyguladığını bul. Fark etmez, o eşit nasıl. Ama ikinin dörde uyguladığı kuvvet şu mudur?
F üssü diyorum. Buradan yapalım. Çünkü bunu da gösterirsek buna dört kuvvet etkiyor. Şimdi yalnız dikkat. M ikiyi şöyle yuvarlak içine alalım. Dikkatli bakın. M ikiye kaç kuvvet etkiyor? bir, iki, üç. Anlaşıldı mı? Bu yönde ivme kazandığına göre F üssü yani yukarıya doğru olan kuvvet aşağı doğru olanlar toplamından nedir çocuklar? Büyüktür. O zaman M iki için F neti yazmak isterseniz şayet ne yazmalısınız? F üssü eksi yirmi dört artı on altı. O da kırk mı yapıyor? Eksi kırk eşittir M dört çarpı ivme iki. Anlaştık mı? Şurası neymiş? F net. Kime etkiyen net kuvvet? M ikiye. Ee, eşittir. O yüzden M iki A dedik. Burası da M iki A. sekiz F üssü eşittir kırk sekiz. Ha, demek ki doğru yapmak için bu tarz soruları kesinlikle kuvvetleri ne yapmalıyız? Çok düzgün bir şekilde göstermeliyiz. Tamam. Evet, bir sonraki videomda üst üste cisimleri anlatacağım. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.